Hatay'ın tanınmış ailelerinden serbest muhasebeci mali müşavirler Bahtisel Bıkmaz ile İsmail Bıkmaz'ın evladı veteriner hekim Egemen Bıkmaz, Adana'nın tanınmış ailelerinden Aynur Yazar ile iş insanı Mesut Yazar'ın evladı veteriner hekim Havva Nur Yazar'la hayatını birleştirdi. Arsuz Karaağaç Çamlıyer Restoran Kır Bahçesi'nde gerçekleşen düğün töreninde Bıkmaz ve Yazar ailelerinin yakınları, meslektaşları ve dostları Havva Nur ile Egemen'in mutluluğuna ortak oldular. Bıkmaz ailesi büyüklerinin serbest muhasebeci mali müşavirler olması nedeniyle de İskenderun Serbest Muhasebeciler Mali Müşavirler Odası Başkanı İbrahim Kaynar ve Yönetim Kurulu, geçmiş dönem başkanları Alaaddin Özbülbül ile Merih Hasan Yıldırım da düğün töreninde meslektaşları Bahtisel Bıkmaz ile İsmail Bıkmaz'ın mutluluk ve gurur gecesinde yanlarında oldular.
Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzü deniz. Yedi abicim bizi, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari.
Düğün töreni öncesi gerçekleşen nikah merasiminde güçlü birer evet yanıtıyla ömür boyu birlikteliğe yelken açan Havva Nur Bıkmaz ile Egemen Bıkmaz davetlilerin alkışları arasında nikah cüzdanına imzalarını attılar.
Havva Nur Yazar hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Egemen Bıkmaz beyefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Egemen Bıkmaz beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Havva Nur Yazar hanımefendiyi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Örnek ev sahipliği ile Adanalı dünürleri Yazar ailesi ve yakınlarını ağırlayan Bahtısal Bıkmaz ile İsmail Bıkmaz, düğün töreni boyunca masaları tek tek gezerek davetlilerle yakından ilgilendiler.
Wrap me up in all I want you. In my arms and let me hold you. I'll never let you go again like I did over years.
Ben baktım durdum senin yollarına, sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.
Gelin Havva Nur Bıkmaz ile damat Egemen Bıkmaz'ın sarışın olması nedeniyle DJ tarafından Sezen Aksu'nun Gel Gel Sarışınım şarkısı gelince eğlencenin ritmi yükseldi ve ardından Adanalı gelin Havva Nur'a özel Adana'nın Yolları Taştan şarkısı gelince de davetlilerin müziğe eşlik ederek sahneye çıkması kaçınılmaz oldu.
Seni hep sevdim, hep senden nefret ettim. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gümüşüm gel, gel çok karışığım gel. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Gel gel gümüşüm gel, gel çok karışığım gel.
Çifte telli çalıyor, altında oynayalım.
Quando eu casei, eu achei que eu.
Muhteşem düğün töreninde Bıkmaz ve Yazar aileleriyle tüm dostlarının mutluluklarına ortak oldukları Havvanur Bıkmaz ile Egemen Bıkmaz, düğün töreninin finalinde Beşiktaşlı Bıkmaz ailesine özel Beşiktaş Marşı çalınınca keyifler bir başka güzel oldu.